Arkadaşlar video kesildim. O zaman dedim Brawl Stars'tan yeni video çekelim. Brawl Stars yeni olsun. Bir tasarrufunu da açalım. Şimdi bitmesin, iki dakika bak. Tamam. O videodaki sıkıntılar varsa çok özür dilerim gerçekten. Spike seçelim en azından dört seviye. Az. Hangisini oynayalım? Hesaplaşma en sevdiğim yer hesaplaşmanın oluyor. Yuvarlak kart. Yok, bura değil. Demek ki ben de kasmıyor. Onlar da kasmıyormuş. Ben de kasmıyor. Ben de Spike'la kasarsa ben Spike'la giderim ya. Bu, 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 yes, güzeldi. Hayır. Oo, daha fazla kastı. Hayır, aklıma gelme lütfen. Ah. Çok kötü kastı az önce ya. Hayır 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 kaç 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 kaç. Kaç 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 aç al bakalım. Kaç. Oh, öldürdük. Yes. Geldi böyle ölme. Hayır hayır, bu gelme lütfen bu. Lütfen. Abi çok canisiniz ya. Çok canisiniz. O zaman diğerlerini de başka videoda yaparız. Öyle yapmayalım da diğerlerini de başka videoda yapalım, o zaman daha iyi olur. Diğerlerini de başka videoda. Hayır, donuyor. <laughs> Blink. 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 Oy. Aa, nasıl fark etti Colt? Hayır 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 hayır. Rosa, Rosa da donma. Rosa'dan da uzaklaşayım ya. Donmasın Rosa da. Hayır hayır, burada hiç donma. Burada hiç donma ya. <laughs> Karla niye saldırmıyorsun? Bana saldırıyorsun yani. Ben Spy'im diye benim içinden çok fazla mı enerji çıkacak yani? Sevinecek misin yani? Beni yani öldürmek mi yani? Beni yok etmek mi istiyorsunuz siz ya? Yani şimdi Spike var diye illa Spike'ı mı yok edeceksin yani? Carl var orada yani. Carl'ı yok eder daha fazla alırsın zaten ya. <laughs> Delireceğim ya. <laughs> Bunu da Bo'yla oynayalım. Bo'yu da hiç vermemişim ha. Bo'ya veririz seviyeyi. Ya da boş ver ya. Şeriye vereceğim. Bo'yla donarsa bittik zaten. Bunu biliyorsunuz. Hayır hayır hayır. Lütfen. Lütfen. E bir de karşımda Bo var ya. Şimdi donmuyor adam. O donsa tamam işine bitti. Tamam. Aa, son anda. Karla hiç dalaşma. Bir kere ya o da. Onu uzanamaz ama bana hiç uzanamaz demek ki. Ha gitme Dok. Ha, şimdi gittin o. Çok kötü kasıyor. Hayır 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 hayır. Görüşürüz. O üçü de gitti. Ömer, Ömer Baba şeyi aldı. Ömer Baba. Abdal mı? Aa, oha. Ha galiba arkadan Karl geldi de aldı o şeyleri, enerji güçlerini. Çıkabilir. Aa buradan çıktı. Yapma kardeşim, ben senin kardeşinim. Kardeş kardeş oynayalım hadi. Yok kim demiş ya? Kim demiş kardeş kardeş oynayalım? Hayır donarsa çıldırırım. Kardeşim. Kardeşim. Hadi eyvallah. <clears throat> Bunda da birazcık çıldırmalar yaşasak, yaşasadak, yaşasadak. Doğru mu söylüyorum? Yaşasadak. <laughs> Ben bir daha söyleyeyim. Yaşasadak. Dak. Dok. Ördek geliyor aklıma ya. <laughs> Yaşasadak. Birazcık şeyler de yaşasak. Ha, yaşasak. Yaşasadak. <laughs> Ben söylemeyeceğim, tamam. Anladınız siz zaten. Yani büyük bir ihtimalle anlamışsınızdır. Son turumuzu da şöyle oynayalım. Boyla. altı dakika az sürüyor ama orada üç tur demiştim yani. O videoyu baştaki e, ikinci videomu izleyenler bilir. Roblox oynadım. Ha, üstü bak. O üstte zaten bir şey yazmıyordu yani. Ha, ismimiz doğru ya. İsmimizi yok etmiş. Yazısı da yok olmuş bunun. Ben seni alırım ki. Ama yaklaşmazsan. Çünkü benimki daha uzak. Oha! Nasıl yaptı onu? Tamam, öldük abicim. Öldüm. Kaçabilirsem. Yani öldüremem. Yüzde birlikle. Hayır. Bak ben kardeşim. Kardeşim ben. Hayır. Ah. Blink. Ateş etmeyeyim görmesin. Ya Brock. Aa, oha dört yapmış şuş. Bittik biz. Biraz kötü laf ettim yanlışlıkla. Hayır. Ay o sıkıştık ya. Ay. Ah. Al bakalım. Sana şunu göndereyim. Sıkıştım orada. Oo adam oha ya. Ey. Neyse. Ha, sekiz dakika oldu, az değil. Ha, az aslında ama çok değil. Bakalım, kutu geldi. Aa, gelmedi be. Geldi mi? Aa, doksan beş çok az kalmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Dediğim gibi bir önceki videoda dedim üç tur atacağız dedim. dört tur mu atsak? Hadi bir tur daha atalım ya da. Atalım atalım tamam. Bu turdan sonra ama kapatıyoruz ona göre arkadaşlar.
Oy. Oo, Legend of Legends oynamayalım o zaman arkadaşlar. Uy. Çok zaman alır. Efsane fazla zaman alır. Yani oynayanlar Legend of Legends'ı bilir yani. Hep derler ki evden niye internet çekmiyor? Çünkü Legend of Legends'ın bitmesi tam tamına elli saat sürer. Burada patlayacak eminim. Çünkü attım ben oraya. Gene mi atmam lazım? Gene mi atmam lazım? Ya atmam lazım. O boşuna bir sürü ok gitti. Neyse. Çok az canım var. Onu almam lazım hemencik. Koş şimdi. Ah. Televizyon sesi de çok açık ya. Legend of Legends'ı hiçbir türlü oynayamayacağız. Zaten öldük. Aa, abi pusuya yatmış ya. Hiç beklemiyordum. Özellikle bu çıkmasın, tamam. Bu da El Primo, Shelly neyse yani boyla pusulur mu abicim? Oradan bir El Primo çıksa içinden geçer ya.